Sizlerin görüşleri bizler için çok önemli olduğu için sizlerin de görüşlerini alıp neler yapabiliriz birkaç toplantıda bunları sonuçlandırmak istiyoruz. Turist oraya geldiği zaman evet geldi. Zaman nasıl geçirecek? Oraları en iyi sizler bilirsiniz. O zaman önemli. Sadece bir yemek yemede zaman geçirmek e, doğru değil. Nereye gidecek? Nerede ne yiyecek, ne içecek, sosyal ihtiyaçlar nerede karşılayacak, sıkıntılar nerede giderebilir olursa ve orada bir sorumlu kim olabilecek? Ee, ve orada ne tanıtılacak? Ya bir kültür e, aşılaması da olsun. Diyoruz ki oyunlarımız vardır, çelik çomak oynardık, bilmem, e, yani her, her yörede bir şey vardır. Şimdi bu kültürü de e, bunun içine koymamız lazım ki o gelen akşama kadar orada oyalansın ve geri döndüğü zaman anlatacak bir şey olsun. E, bu bölgenin zenginliği çok fazla. Önemli olan bunlara bölgemizi, yöremizi tanıtmak ve onları buraya getirmek. Getirdikten sonra tabii ki iyi ağırlamak. Bunun sonu da eğitimden geçiyor, organizasyondan geçiyor, programdan geçiyor.
İnşallah konuştuklarımızı harekete geçirecek bir toplantı olur, verimli olur, sonuç alırız diye düşünüyorum.